Dik değil, efeler gibi, Ebu Cehil gibi. Öyle Rabbi zikredilmez. Boynunu bük, aczini ifade et evvela. Ya Rabbi ben aciz bir kulunum. Allah'ım seni zikretmek istiyorum. Bana feyz ilahinden aktar ki ben seni hoşnut, zevk ile, şevk ile zikredeyim diye aczini ifade et. Ondan sonra sabah akşam, gecede ve gündüz ne zaman vakit boş bulduğun zaman Rabbini zikretmeye gayret göster. Sakın gafiller, gaflet ehli bunu yapamaz. Zaten zikre kafasında başka şeyler var. Zikrederken zikredeni tanı. Namazda mesela Allahu Ekber diyoruz. Aklımız, hayalimiz başka yerde. <laughs> Kıbleye dön. Kıbleye. Zahirimiz kıblede, içimiz alışverişte. Allah'ın huzuru kıble neresidir? Kabe-i Muazzam. Gönül Kabe'si de bir beyttir. Allah'ın beytidir. İki beyti Kabe'yi birleştir. Namazda Allahu Ekber, kıblemiz Kabe'yi düşün. Ya. Arada vasıtalar bütün ehli gafletine atacaksın. Hakla hak olma gayret namaz içinde. Onun için Resulullah Efendimiz ne demiş? Namaz gözümün nurudur. Beş, kim beş vakit namazı kılarsa miras sevabı verilir diyor. Allahu Teala bizleri zahir ve batını namazının edasını nasip etsin.
Amin.